Sevgili yükselen kovalar ve kova burçları, Ay'a sizin karşıt burcunuzda gerçekleşen Aslan yeni ayı ile başlıyoruz. Aslan yeni ayı sizin aksinize ben diyen, değil mi? Biz bilinci yerine, biz olamak yerine ben diyen enerjilerle dolu. Sahne alanı ve sizin de haritanızda bir alanınız zaten Aslan. Karşıt burcunuz olması sebebiyle biraz gerginliği hızlı hissedebilirsiniz. Yani ayın başı sizin için böyle biraz yüksek başlayabilir sevgili yükselen kovalar, kova burçları için. Ama bunun ötesinde 7. evinizde gerçekleşeceği için bu yeni ay bir evlilik habercisi olabilir, bir ilişkiye başlama habercisi olabilir, aynı evi paylaşma habercisi olabilir, ortak bir proje habercisi olabilir. Birileriyle ortak işler yapmak isteyebilirsiniz. Jüpiter desteği var, güzel bir Kayron üçgeni var. Dolayısıyla sizi iyileştiren, ilişkilerde eğlenceli, keyifli taraflarınızı açığa çıkarabilecek bazı gelişmeler olabilir. Hemen arkasına 5 Ağustos'ta Venüs Başak Burcu'na geçiyor. Venüs Başak geçtiğinde 8. eviniz hareketlenecek. Zira 8. evinizde Merkür de retrosuna başlayacak. Ne zamana kadar? 15 Ağustos'a kadar. O zaman Venüs'ün buraya geçmesiyle birlikte parasal kaynaklarınızı artırma, borçlarınızı ödemekle ilgili çaba ve gayretiniz artabilir. Libido'da artış olabilir. Tutku, arzu, manipülasyon, kıskançlık bunlar biraz devreye girmeye başlayabilir. Ayın ortası itibariyle özellikle. 15 Ağustos itibariyle ne yapacak? Artık Merkür tekrar Aslan Burcu'na geçecek. İkili ilişkilerde aldığınız kararları sorgulayabilirsiniz. Bir başlangıç yapmışsanız bir durun, sakin olun. Hızlı başladık, hızlı gidiyoruz demeyin. Adım adım sindirin. İlk zor olayda bırakmayın onu. İlk zor böyle çatışmada uzaklaşmayın. Ya da onun sürecin bir parçası olduğunu görün. İlk olmayabilir, belki çok fazla da olabilir. Ama Merkür Retrosu'nda durup bunun nedenlerini düşünün. Ve şunu sorun, içinde bulunduğum bu sorunun, bu iletişim kopukluğunun bana anlatmak istedikleri neler? Alan açıyoruz yine. Bunun ardından tabii hani özellikle kendinizi ifade ederken sizin de biraz yüksek çıkışlar yaptığını yapabilme ihtimaliniz olduğunu söylemek isterim. Ötesinde 15 Ağustos'ta Mars ve Jüpiter aynı zamanda hani İkizler Burcu'nda aynı anda kavuşum yapacaklar. Sizin haritanızın 5. evinde. 5. ev yine flörtlerle ilgili bir alan, aşkla ilgili bir alan. Jüpiter buraya girdi. Hani adaylar çok. Bir de ikizler bulunca seçmek de zor, kararsızlık var. Temmuz'dan beri Mars da burada. Dolayısıyla özellikle ikili ilişkiler alanında ya benim adaylarım var zaten ben sana mı kaldımlar konuşulabilir.
Dikkat edelim. Veya aslında hani yeni seçenekler dikkati cezbedebilir. Aynı zamanda ama şunu söylemek isterim. Bir Satürn karesi var bu alanda. Bu çok önemli bir kare. 15 Ağustos'ta Mars ve Jüpiter kavuşuyor ama 16 Ağustos'ta da Mars ve Satürn kare yapıyor ikinci evinizde. Diğer taraftan 20 Ağustos'ta da Jüpiter ve Satürn kare açı yapacak. Yani hem değer, özdeğer sorgulamalarınız var, hem değer yaratma kaygınız var, hem de ikili ilişkilerde etik ahlaki ilkeleri sorgulama sürecindesiniz. Bunların içinde seçim yapmak pek kolay olmayacak tabii. Süregelen ilişkilerde sorunlar açığa çıkabilir. Eğer siz yalnızsanız hayatınıza yeni birini alabilirsiniz ve bu kişiyle aslında arzu ettiğiniz ilişkiyi mi yaşıyorsunuz, yaşayacaksınız, yoksa toplumun arzu ettiği ilişkiyi mi yaşayacaksınız? Yani siz istediğinizi düşündüğünüz şey gerçekten siz mi istiyorsunuz? Buna bir bakabilirsiniz. Beraberinde çocuklarınızla ilişkili konularda masraf dönemi de yaklaşıyormuş gibi görünüyor. Eğer siz borsa, kripto gibi riskli alanlarla da ilgileniyorsanız bu sürede kazançlarınızı nereye yatırdığınıza çok dikkat etmelisiniz. Özellikle 19 Ağustos'ta Kova burcunda haritanızın da birinci evinde gerçekleşecek dolunay gerçekten böyle sarsıcı, çok güçlü enerjiler var sizin burcunuzda. Uranüsyen 27 derecede, güzel bir derece, özgürleştirecek, toksik şeylerden, sizi bağlayan korkularınızdan, prangalarınızdan, bunlardan özgürleştirecek çok ciddi şekilde ama bunu yaşarken de aslında tabii ki o ani beklenmedik şey, gelen şey, sorgulamalar, size ne kadar uyup uymadığına dair krizler, bütün bunlar biraz ister istemez düşündürecek. Bazen çünkü harekete geçmek ve özgürleşmek için böyle itelenmek, sorumlulukları altında ezilmek, bazen işte o konuyu baştan ele almak gerekebiliyor. Ve 21 Ağustos'ta ayın sonuna kadar sürecek Güneş Başak seyri başlıyor. 8. evinizde. 8. evinizde seneye ama iyi ki gerçekleşecek Eylül'de Balık ve Başak tutulmaları başlıyor. Bu gündem aslında önümüzdeki yılın da ana gündem başlıklarını oluşturacak, kendisini gösterecek. Para, maddi konular, kaynaklar, borçlar, bunların tümünü baştan ele alacaksınız. Ve her zaman olduğu gibi aslında bu yorumu da bitirirken eklemem lazım. Neydi? Videomuzu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Çoğunlukla şöyle bir şey var. Hakikaten geliyoruz, katılıyoruz, beğeniyoruz. Sonra bildirimleri açmazsak bir daha ana sayfamıza bile düşmeyebiliyor. Bildirimleri açmak ve onlara tıklamak çok kıymetli. Ama aynı zamanda sevdiklerinizle, yakınlarınızla bu videoyu paylaşırsanız daha fazla o kişiye ulaşmasına, bu videonun daha fazla kişiye katkı sağlamasına da aslında destek olmuş olursunuz. Çok teşekkürler şimdiden. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.